Elmas, senin için bunu özel olarak <laughs> çekiyorum. Ayrıca çekmek istedim. Seni çok seviyorum biliyorsun. Evlat gibi, evladım gibisin sen benim için. Benim kızım Amerika'da. Onu çok özlüyorum tabii ki. Onun için dört tane köpeğim var. Onlar da benim evladım oldu. Sen de benim ayrıca bir evladım oldun. Kardeşlerini de aynı şekilde seviyorum. Ama senin yerin bir başka. Senin o ruhunun güzelliğini izliyorum hep. O kadar her birine ayrı ayrı güzel yorumlar yapmak istiyorum ama vaktim olmuyor. Sen beni affedersin inşallah. Seni canı gönülden kucaklıyorum çocuğum. İnşallah bir gün görüşmek, tanışmak fırsatı buluruz. Ama bu virüs hepimizi mahvetti maalesef. Tüm dünyayı mahvetti. İnşallah yine de Allah bir gün kısmet eder. Belli olmaz. Seni seviyorum yavrum. Çok seviyorum hem de. İnan ki bunu sana aktarabiliyorsam ne mutlu bana. Sevgiyle öpüyorum seni. Çok da fazla başınızı ağrıtmak istemem. Sarılmak isterdim sana.